Evet efendim, reklamlarının ardından Manisa'mızın göz bebeği Manisa TV'de Volkan Erel ile Düşler Sokağı programı devam ediyor. İkinci yarımız tamamen müzik odaklı, şiir odaklı, duygularınıza ve düşüncelerinize derman olacak bir şekilde geçecek ama öncesinde mesajlarınızı okumak istiyorum. Bayağı bir mesajımız birikmiş. Öncelikle bir Instagram'dan bize gelen mesajda Uğur Olar kardeşimizden bir Melankoyman türküsünü dinleyebilir miyiz? Muhteşem bir yorum yapıyor demiş değerli bir takipçimiz Instagram'dan. Kod adı kullandığı için okumayı tercih etmiyorum. Bazen farklı anlamlara gelebiliyor o yüzden. Değerli kardeşimiz Ömer Özkan kardeşimiz bugün bizleri çok iyi bir şekilde ağırlayan, Manisa'ya erken saatlerde gelmiştim. Değerli kız arkadaşı, sevgilisi, değerlisi Münevver ile bizleri izliyormuş. Onlara da buradan selamlar, saygılar. Sıradaki şarkı ona gelsin. Hani bir insan bir insanı ne kadar sevebiliyorsa işte o kadar bu şarkı onu anlatsın diyoruz. Değerli kardeşimiz Ömer'e de sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Yine Berivan Avşar bizlere ulaşmış. Hayırlı akşamlar. Her namesi insanın yüreğine dokunuyor. Böyle sanatçılara ihtiyacımız var. Yolu açık olsun, sesi kadar yüreği de kadar güzel. Oğuzhan Öz hayırlı yayınlar dilemiş. Ya bu kadar güzel bir şey var mı?
Eksik olmasınlar, sağ olsunlar.
Değil mi? Hani insanlardan bu kadar güzel mesajlar almak, kalpten mesajlar almak çok güzel.
Müziğin bence büyüsü burada. Ben böyle düşünüyorum.
Büyüsü burada.
Evet.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Yine değerli kardeşim, kız kardeşim Buse teşekkür etmiş Öğretmenler Günü'nü kutlamamdan ötürü. Ben teşekkür ediyorum değerli kardeşime. Yine bir kez daha tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Çok mesajımız var. Arada okumaya çalışacağım ama yayın saatimiz içerisinde müziğe de ara vermek istemiyorum. Oğuzhan, girişte ne demiştim?
Söz vermiştik yar gelsin diye.
Söz vermiştin. Ben de demiştim ki yar gelsin demiştin. 2 gün beni bağladın arkadaşım. <laughs> 2 gün YouTube'da klibini izleye izleye yar gelsin dedim ben de.
Bizim de Ahmet Yıldızdoğan'la prodüktörüm tanışma eserimiz bu oldu. Yani Yar Gelsin'i seslendirmiştim. İlk single çalışmam da Yar Gelsin oldu. Mustafa abiye de buradan çok teşekkür ediyorum.
Selamlar.
Selamlar olsun. Gerçekten bir üstadın izinden gidebilmek bir yetişen bir sanatçı için büyük bir, yani nasıl söyleyeyim, çok özel bir durum.
Mükemmel bir şey.
Çünkü önder alabileceğiniz, izini görebileceğiniz bir insanı hayatınızda bulundurmak büyük bir şans.
Tabii ki de.
O yüzden çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Tabii ki de. Hadi onlara da gelsin bu güzel şarkı.
Şöyle güzel bir
Yar gelsin diyelim gelmeyen bütün yarlara ve sevgililere.
Şey olmuştu, hep sahnelerde ben bunu tonunu bir düşük okurdum. Şimdi orijinal tonda okuyacağım sizler için.
He. Vay süper. Bu arada madem bu şarkı bu kadar anlamlı, bir de dedim ya sevgili Önder kardeşimiz var Alaşehir'den.
Vallahi.
Bayan kuaförü Önder Erbağ.
Selam olsun Önder abi. Evet.
O da şu anda fotoğraf atmış, bizleri izliyor. Çok özel bir şarkı istiyorum demişti. Herhalde bundan özel bir şarkı olamaz.
Herkesin özel şarkısı bence.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet. Gülmedim, güldüremedim talibi, döndüremedim bu gönül. Yanar durur yangını, söndüremedim. Gülmedim, güldüremedim talibi, döndüremedim bu gönül. Yanar durur yangını, söndüremedim. Yar gelsin, yarim gelsen, gelsin de murad ersin, yeter bu çektiklerim gönlüme bahar gelsin. Yar, yar gelsin, yarim gelsen, gelsin de murad ersin, yeter bu çektiklerim gönlüme bahar gelsin.
Son defa, bu son defa var ise biraz vefa dönersin. Can olursun bu derde, sensin şifa. Son defa, bu son defa var ise biraz vefa dönersin. Can olursun bu derde, sensin şifa. Yar gelsin, yarim gelsin, ben gelsin ne murad ersin, yeter bu çektiklerim gönlüme bahar gelsin. Yar, yar gelsin, yarim gelsin, ben gelsin ne murad ersin, yeter bu çektiklerim gönlüme bahar gelsin. Eyvallah, çok teşekkürler. Eksik olmayın.
Vallahi <laughs> reji bile kendinden geçti. Doğru mu değerli rejimiz? <laughs> Harbiden ağzınıza ve yüreğinize sağlık ya. Oğuzhan, ne yaptın abi?
Ben de böyle oldum okuduğumda, evet.
<laughs> Bitirdin bizi ya. Bu ne abi?
<laughs>
Vallahi YouTube'da dinlediğim.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Yar Gelsin benim için çok kıymetli bir eser ama şimdi dedik ya her zaman işin mutfağından bahsediyoruz ya. Bu eseri bu duyguda okumama sebep olan da Ercüment Tekin abim, aranjörüm.
Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bağırıncaya başka türlü okuyamazdım yani gerçekten. Evet.
Vallahi seni ve değerli üstadı saygı ve sevgiyle bir kez daha alkışlıyorum. Bu kadar güzel bir eseri Manisa TV ekranlarından değerli izleyicilerimize buluşturduğumuz için değerli ekibinle beraber çok teşekkür ediyorum. Hani klip gibi oldu ya. Vallahi bak. Bu <laughs> gerçekten klibi dediğim gibi 2 gündür izliyorum. Oradaki ambiyansı aldım. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim Meksiko.
Madem bu kadar duygusallaştık, bu kadar güzel aşk ve sevda üzerine konuştuk. Hadi bakalım. Ben de acizane Düşler Sokağı'nın olmazsa olmazı güzel bir şiirle sizlere eşlik edeyim. Yine değerli kardeşim Oğuzhan ve değerli ekibi bizlere eşlik etsin. Efendim aşıklara ve sevdalılara özel ve özellikle aşkını, sevdasını içinde bitiremeyenlere armağan olacak. Birçok konserimde, birçok bulunduğum ortamda okuduğum bir şiir. Bakalım sizler şu anda Manisa TV ekranlarında beğenecek misiniz? Buyurun efendim.
Nakaratla mı girelim?
Yokluğunda, yokluğunda ne ateşleri hasretinle yaktım da bir seni yakamadım, beni, beni yaktığın gibi. Çölde su, mapusta gün, oruçta, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense, sense araya korkular koydun, yasaklar koydun. Bitmez tükenmez engeller koydun. Şimdi neredesin, neredesin diye sakın ama sakın sorma. Sen, sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen, sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu, yağmurlu havalara. Bu Manisa'nın kasvetli akşamlarına. Sen, sen varken bakıp bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen, sen varken ayrılanlara, ayrılanlara ağlamazdım. Yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere, o bizi terk edip gidenlere küsmez, kalanlara, kalanlara acımazdım. Sen varken üşümezdim, titremezdim. Masumdum, masumdum tüm çocuklar gibi. Ulan, ulan böyle delirmez, küfretmezdim. Hele ölmeyi hiç ama hiç düşünmezdim. Sen olmasaydın. Şimdi, şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin, ulan sen yaktın da, sen yaktın da ben yanmadım mı?
Biliyorsun bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Dağlara, dağlara merdiven dayadım, olmadı, olmadı. Sevdim, sevdim olmadı. Taptım olmadı, olmadı. Artık, artık benden pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi, istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun, ardında paramparça bir yürek ve yıkılmış bir volkan görmek istemiyorsan, hadi, hadi durma, çek silahı, daya sırtıma, titrersem, titrersem namerdim. Ulan dedim ya, sen vurdun da ben ölmedim mi? Ölmedim mi? Ölmedim mi? Ölmedim mi? Efendim, aşk dolu, sevda dolu programımıza devam ediyoruz. Oğuzhan, hiç <laughs> bırakma.
Bence hiç sazı bırakmayalım ya.
Hemen, hemen bir şarkı daha yapalım.
Yapalım.
Ne yapalım? Ne yapacaksın?
Bir tane hareketli yapalım artık ya. Böyle coşalım, evet.
Coşalım biraz değil mi? Çok duygusallaştık. Bir coşalım.
Birazdan gözyaşlarım pıt pıt akacak buradan vallahi.
Vallahi bende de bak bak <laughs> geliyor. Ama nasıl olmasın şu kadar güzel ekibe. Biz böyle olduysak.
Ya benim canlarım onlar ya, yol arkadaşlarım. Yani onlar olmasa müzik benim için bir noktada duygusuz kalır. İyi ki varsınız.
Doğru söylüyorsun.
Eyvallah.
Zaten her şeyin başı arkadaşlık, dostluk, birliktelik. Sizde de o çok güzel bir ambiyans var. Tebrik ederim tekrardan.
O zaman şöyle bir hareketlenelim. Yandı bağrım diyelim mi?
Yandı bağrım yandı aşkın elinden vay vay. Bir de sen yakıp da gönderme beni, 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 Beni. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde. Yeniden Mecnun'a dönderme beni, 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 beni. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde. Yeniden Mecnun'a dönderme beni, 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 beni. İnsan alan, insan sever, insan vay vay. Bizden evvel gelip geçenler hani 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 hani. Aşkına düşüp de Mecnun misali, aşkına düşüp de Mecnun misali, bir kuru hayale geldirme beni, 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 beni. Aşkına düşüp de Mecnun misali, aşkına düşüp de Mecnun misali, bir kuru hayale geldirme beni, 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 beni.
Eyvallah.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Böyle bir ölü toprağımızı attık bu şarkıyla <laughs> beraber, değil mi?
Evet, kıpırdadık şey lazım.
Ama çok güzel mesajlarımız var. Hemen zamanımızın yettiği süre zarfında okumak istiyorum. Ahmet Yüksel, üç değerli kardeşim, hepsine ayrı ayrı başarılar diliyorum. Güzel yürekli Oğuzhan kardeşime yüreği kadar güzel bir sanat hayatı diliyorum. Her zaman baş tacıdır kendisi. Bizler için çok selamlar demiş.
Sevgiler olsun Ahmet'ime.
Ahmet Yüksel beyefendi bizlere ulaşmış. Nurşen Hanım bizlere yazmış. Oğuzhan Bey'i Kars'tan dinliyoruz. Kars'a kadar ulaşmışız. Sesine sağlık, iyi yayınlar diliyoruz demiş yine kardeşimiz. Betül Hanım yazmış. Volkan Bey ağzınıza sağlık, şiir çok güzeldi demiş. Teşekkür ediyoruz ona da. Saygı bizlere yazmış. Abi iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler. Sinem bizlere yazmış. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel gecemize renk kattığınız için Manisa TV'ye selamlar yazmış Sinem Hanım da. Wow, çok mesaj var. Okumaya çalışırsak biraz zamanımız da kısıtlı ama biz buradan dediğin gibi herkese selam söyleyelim.
Herkese selam, sevgiler olsun.
Şöyle yapalım mı? Son şarkımız olsun. Programımızın sonuna geldik zaten. Son şarkımızda siz de bana eşlik edin. Ben de güzel bir şiirle kapanışı beraber yapalım mı?
Harika bir eser yapalım.
Değil mi?
Siz de harika bir şiir okuyun.
Estağfurullah. Sizin...
Geceyi de harika bir şekilde bitirmiş olalım.
O zaman böyle güzel bir eserle kapatalım. Şimdiden kapanış anonsumuzu da yapalım. Efendim bugün Oğuzhan Öz ve değerli ekibi bizlerle birlikteydi. Hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Manisa TV ekranlarında Volkan Erel ile Düşler Sokağı programının 3. haftasında harika bir program oldu. Çok zevk aldık, çok keyif aldık. Bizi izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Değerli sanatçılarımız nezdinde de bu güzel insanların daha güzel yerlerde olması temennisiyle diyorum. İnşallah o güzel yürekli kardeşlerimiz güzel yerlerde, hak ettiği yerde olur. Son cümlelerinizi alalım, sonra esere geçeceğiz. Kapanışı öyle yapacağız.
Son olarak inşallah memleketimiz ve dünya aydınlık yarınlara ulaşır. Biz de sevdiğimiz, hayatımız olan bu meslekleri icra etmeye devam ederiz. Çünkü müzik insanla var. İnsan olmayınca söylemişsin, söylememişsin bir manası olmuyor. İnşallah daha kalabalık konserlerde, daha kalabalık, coşkulu günlerde hep beraber türkülerimizi, şarkılarımızı söyleyebiliriz. Her zaman bahsettiğimiz gibi sosyal mesafe, maske ve hijyene her zamankinden daha fazla önem göstermemiz gerekiyor. Hadi kendimiz için değilse bile ailemiz ve sevdiklerimiz için Allah milletimize, dünyaya yardım etsin.
Sevdiklerimiz.
Yani tek yapabileceğimiz şey şu an bu.
Doğru söylüyorsun. En güzel cümle aslında kapanış cümlesi de bu oldu.
Evet.
Efendim tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son bir eser ile huzurlarınızdan ayrılıyoruz.
Soruyorum, soruyorum size. Giden mi suçludur yoksa kalan mı? Bana sorarsanız giden. Kalan ne yapsın ki zaten sap gibi ortada kalmış. Ulan insan koca, koca bir aşkı, koca bir aşkı kuru bir hoşça kala sığdırıp nasıl başka bir hayata geçer? Hayatım dediğin insanı hayatından atıyorsun. Sonra bir de diyorsun ki ben hala onu çok seviyorum. Boş versene sen. Gideceksen sevme. Bir gün, bir gün bir balık bir kuşla arkadaşlık eder. Ve der ki ben bir kuşum. Ölüyorum. Bu tabii herkese kuş ya, herkese tepeden bakıyor. Diyor ki balığa, ulan ben de seni seviyorum ama yuvamız neresi olacak? Nerede yaşayacağız aşkımızı? Hani havada mı yaşayacağız, suda mı yaşayacağız? Diyor ki kuş, ben suda yaşayamam. Balık ne diyor biliyor musunuz? Ben havada da karada da seni istiyorum. Ölüyorum aşkından diyor ve çıkıyor sudan. Tabii saniyesinde can veriyor. Şimdi soruyorum size, kaybedilen ne? Şimdi hayat mı yoksa kazanılan ne? Aşk mı? Aşk mı?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca sinam yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Sinem yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın yar yar gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden göle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gölden öyle gider yaroy yaroy yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli, ah, gölden öyle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.